Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'de bu akşam on dokuzuncu haftanın ikinci takım oyunu oynanacak. on bir Aralık günü haftanın ikinci takım oyununu Semih ve Kerem'in kaptanlığında hangi taraf kazanır ve kaybeden takımdan kim aday olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam haftanın ilk takım oyununu çok uzun süre ardından Semih'in takımı kazandı. Semih'in takımının yani kırmızı takımın kazanmasının ardından mavi takımdan Erim aday oldu. Sizce Erim aday olmayı hak etti mi? Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar her takımda toplamda beş yemek yapılacak. Bir yemeği yine arka tezgahta bütün yarışmacılar hep beraber yapacaklar ve tatlı ortak olarak her takımdan bir tane çıkacak. Bu akşama baktığımızda açıkçası ben önceden dün akşama da baktığımızda kırmızı takımın kazanmaya yakın olduğunu düşünüyordum. Fakat fragmanın sonunda yemeklerin görsel görüntüsüne baktığımızda mavi takımın üç yemekten ikisini daha iyi yaptığını düşünüyorum. Eğer mavi takımın yemeklerinin tadında çok büyük bir problem olmazsa ben çok az bir farkla mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi mavi takım eğer görsele göre yemekler kötüyse kırmızı takımı kazanmaya daha yakın buluyorum. Eğer tahmin ettiğim gibi mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan Eda ve Şirin ikilisinden biri aday olabilir. Eğer olası bir durumda kırmızı takım kazanırsa da mavi takımdan bir sonraki adayın Alper olabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.